Herkese merhaba arkadaşlar, Ağrı'nın Patnos ilçesinde, sosyal paylaşım sitesine video çekerken, kendisini kuru sıkı tabancayla vurması sonucu hayatını kaybeden Muhammed Halim Taşdemir'in, "Bana bir şey olmaz," diyerek tetiğe bastığı ortaya çıktı. Yeğeninin ölümü ile yıkıldıklarını söyleyen, 5 çocuk babası Berhan Taşdemir, pazar günü Muhammed'in kendilerinde kaldığını belirterek, kendisinden bir yaş küçük oğlumla birlikte ikisi odada oturmuş, cep telefonları ile uğraşıyormuş, o sırada bir ses duydum, ben evde silah olmadığı için aklıma bunu hiç getirmedim, mutfakta bir şey düşmüştür, diye düşündüm, o sırada oğlum Ali yanıma gelip, baba Muhammed kazayla kendisini vurdu, dedi. Muhammed sanırım filmlerden etkilenmiş ve silahı da başına götürerek, bana bir şey olmaz, demiş ve tetiğe basmış, hayat dolu bir çocuktu, silahı nereden almış bilmiyoruz, eve geldiğinde silahı görsem elinden alırdım, hepimiz yıkıldık, kuru sıkı olunca öldürmez, diye düşündü herhalde, dedi. Öte yandan uzmanlar, yapılan deneysel çalışmada, kuru sıkı tabancanın yakın mesafeden atış halinde öldürücü olabildiğini söyledi.